Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu sıcak havalarda insanların merak etmiş olduğu konu olan vantilatörler çok elektrik tüketir mi? Elektrik sarfiyatları ne kadardır? Onun hesabını yapacağız. Prize wattmetremizi taktık. Wattmetremizin üzerine de vantilatörün fişini taktık. Şimdi birinci kademede çalıştırmaya başlayarak wattmetremiz üzerinden gördüğümüz değerleri tablomuzu sonrasında oluşturacağız. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 43 watt civarında birinci kademede elektrik sarfiyatı var. Şimdi ikinci kademede çalıştırmaya devam edelim. İkinci kademedeki gücü de görelim. İkinci kademeye de çalıştırdık. Burada da yaklaşık olarak 47 watt civarında bir elektrik tüketimi oldu. Üçüncü kademeye geçtiğimizde bir anda hızlandığı için kalkış akımından kaynaklı, kalkışta fazla yük çekmesinden kaynaklı ilk etapta 135, 136, 138 watt civarında çekiyor ancak sonrasında normale dönüyor. Yaklaşık olarak 56 watt civarında da üçüncü kademede çekmiş olduğu elektriği var. Şimdi vantilatörümüzü durduralım ve hesabımıza geçelim. Son faturamıza göre 467.52 TL'lik bedeli 217 kW'a bölüyoruz ve tablomuzu bu şekilde oturtuyoruz. Ortalama birim fiyat enerji bedeli 2.15 TL. Günlük vantilatörü 12 saat çalıştığını varsayarsak birinci kademede 43 watt, 43 wattı kilowatt cinsine döndürmemiz gerekiyor. Onunla da bu şekilde formülümüz var. 0.043 kilowatt yapıyor yani. İkinci kademe 0.07 kilowatt, üçüncü kademe 0.06 kilowatt. Watt'ın kısaltması W harfi, kilowatt'ın kısaltması K ve W harfidir. Şimdi hesap tablomuza geçelim. Birim fiyatı 2.15 TL demiştik. Çarpı 0.0343 kilowatt çarpı 12 saat. Bir günde 1.10.94 TL 12 saat çalışmada yapıyor. 30 günde 33.282 TL. İkinci kademede yine bir günde 1.2126, 30 günde 36.378. Üçüncü kademede bir günde 1.4448 TL, 30 günde 43.344 TL. Vantilatör elektrik tüketimi bu şekildedir. Bu ve buna benzer videonun devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.